Besledik, büyüttük danayı şeklinde başlayan atasözünün devamında hangisi söylenir? A. Şimdi tanımaz oldu anayı. B. Yemez oldu lahanayı. C. Seyreyle sen tantanayı. D. Beğenmez oldu tarhanayı.
Şimdi tanımaz oldu anayı gibi, hani böyle geliyor gibi. Ya da yeme, yemedi şey gibi. Dandini dandini dastana <laughs> girmiş bostana. Öyle bir şey yok muydu kız?
Dur karıştırma kafamızı şimdi. O, o ninni, o dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana o dur.
Evet. Dana yemedi bostana işte. Yemedi lahanayı.
Kov bostancı danayı yemesin lahanayı.
Yeme, yemedi lahanayı. Evet yemesin.
Şimdi oralara gittin, kafamızı karıştırdın. Bu atasözü başka. Besledik, büyüttük danayı.
Şimdi tanımaz oldu anayı gibi mi? Yemez oldu lahanayı el ettin. Bu o değil dedin.
Öyle etmedim olabilir bu arada. Karıştırma, kafanı karıştırma dedim sadece.
Kafamı sen karıştırıyorsun benim.
Karış...
Sayıcı, bak.
Evet doğru söylüyorsun. Ben karıştırdım. Özür dilerim. Ama hani şeyi uyarmak için söyledim. O bir ninni ya. Onu karıştırmasak mı acaba dedim.
Bak şey daha çok uyuyor. Yemez oldu lahanayı ya da şimdi tanımaz oldu anayı.
İkisinden biri olabilir diyorsun.
Ay çünkü burada böyle bir şey var gibi bu atasözünde. Hani e, bir nankörlük var gibi.
Hmm.
Hani besledik büyüttük danayı, tanımaz oldu anayı mı?
O zaman bu nankörlük dediğin şey üçüne de uymuyor mu? Şimdi tanımaz oldu anayı, yemez oldu lahanayı, beğenmez oldu tarhanayı.
Beğenmez oldu tarhanayı. Tarhanayı zaten danayı tarhana yesin kardeşim.
Yemez.
Onu eledik. D'yi eledim. Ee,
Bu durumda sen C'yi de eledin herhalde.
seyreyle sen tantanayı ve şimdi tanımaz oldu anayı daha çok yakın geliyor bana. İkisi de. A ile C'nin arasında A mı desem B mi desem C mi desem. Besledik büyüttük danayı, seyreyle sen tantanayı. Besledik büyüdük, büyüttük danayı seyre...
Sedat, bunu telefonda birisi bilir mi bu jokerlerinden?
Bilir.
Kim bilir? Dur bir önce bir jokerlerimizi bir arayalım mı? Önce onu sorayım.
Tamam.
Kullanalım mı o jokeri?
Kullanalım bence.
Peki. Jokerlerimize bakıyoruz.
Tuzak soru çünkü bu.
Gülben Ergen, Oğulcan Engin, Enis Arıkan. Kim bilir bunu?
Enis Arıkan çok iyi arkadaşım, çok başarılı. Ee, sunucu, şovmen, e, tiyatrocu, oyuncu, her şey on parmağında on marifet. Ee, şu anda da çok heyecanla e, söyledim tabii ben onlara. Yılbaşı gecesi e, yarışacağım. Bana zaman ayırın, benimle birlikte olun. E, size sorduğumu
Her an telefonunuzu bakabilirsiniz. Her an telefonunuz çalabilir dedin.
dedim, dedim. Her an Oktay Kaynarca'dan sizi arayabilirler dedim. Bence sırayla bunların üçünü de ara. <laughs> Bu çünkü bu tuzak soru. Üçü de
Konferans görüşme yapsak değil mi üçüne, ne güzel olurmuş.
tabii. E, Oğulcan'ı zaten e, tanıyorsunuz. E, Oğulcan göz bebeğim, güzel oğlum.
Evet.
Güzel huylu, iyi huylu oğlum. Allah herkesi, herkesin evladını iyilerle karşılaştırsın.
Amin.
En önemli şey bence iyilik. İyilik bulaşıcıdır. Buna inanıyorum. Ee, bir restoranı var. Biliyorsun o İtalya'da okudu, işletme okudu. Kendi restoranını kendi tırnaklarıyla kurdu. Biz hiçbir şeyine karışmadık. Ee, evet, Cihangir'de çok güzel bir restoranın.
Cihangir'de evet. Biliyorum. Aralarda, aralarda uğruyoruz, gidiyoruz, oturuyoruz.
Ee, evet, çok da iyi gidiyor maşallah. Kendi işinde, gücünde bir iş adamı oğlum. Gülben, Gülben de zaten biliyorsun oyuncu, şarkıcı ve a, çok iyi bir anne.
Anne.
Çok iyi bak Gülben'in anneliğine asla laf söyletmem.
Evet. Gerçekten öyle. Ben şahidim, biliyorum, evet.
Yani birilerine bir şeyler söylersiniz ama bir tarafı vardır ki oraya e, laf söyletmeyeceğiniz bir tarafı vardır. Gülben'in anneliğine asla laf söyletmem. E, bir de o, okullar için biliyorsun çocuklar gülsün diye e, kendini parçalıyor.
Evet. Okul öncesi bildiğim kadarıyla okullar için
E, çocuklar için o da. Ben burada nasıl ki e, Çocuk Esirgeme Kurumu için yarışıyorsam çocuklar için de Gülben elinden geleni her şeyi yapıyor biliyorsun.
çok uğraşıyor, evet. Evet. Doğru. Doğru.
E, üç tane jokerim var gördüğün gibi.
Birbirinden değerli jokerim var. Bunlardan birini arayacağız. Karar vereceksin Seda, hangisi?
Enis Arıkan diyorum.
Peki. Arkadaşlarımız Enis'i arıyorlar. Umarım bize yardımcı olacak Enis bu atasözünde. Sevgili Enis, merhaba, Oktay Kaynarca ben. Nasılsın?
İyiyim Oktay Beyciğim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Kulaklarını çok çınlattık Enis.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Gerçek, gerçekten beni mi aradınız?
Gerçi kulaklarını çok çınlattık.
Yani ben doğru isim miyim bu program için?
<laughs>
Gerçekten ben miyim? Yani
Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten üç tane jokerimiz vardı. Biri Oğulcan, biri e, Gülben Ergen, bir tanesi de sendin. Bunu bilse bilse Enis bilir dedi Seda. E, biz de tamam o zaman.
ama ben ben beden eğitiminden bile sıfır alırdım.
Biz de tamam dedik.
Yani neden benim ismimi yazdın Seda bacım?
<laughs> Dedim ki yılbaşı gecesi öyle bir soru soralım ki ter döksün dedim telefonun başında.
<laughs> Şu an kurdeşen döktüm, ter değil.
Döktü.
Ya, ya Allah'ım zihin açıklığı versin, heyecanla bekliyorum.
Peki şimdi Seda'yla, sevgili Enis, Seda'yla ve soruyla seni yalnız bırakıyorum.
Sorabilir miyim?
otuz saniyeniz var. Evet Seda, soruyu oku lütfen.
Enis'ciğim,
Tuz mu? Efendim?
besledik büyüttük danayı atasözünün devamında hangisi söylenir? Şimdi, <laughs> şimdi tanımaz oldu anayı, yemez oldu lahanayı, seyreylesen tantanayı, beğenmez oldu tarhanayı.
Ee, şeyi a, anayı tanımamıştır, A'dır. A, A, A.
<laughs> Aa. <laughs>
Ama bana güvenme bacım, bana güvenme. Ben kendime güvenmiyorum.
Aa, sana güveniyorum.
Hayır.
Sonuna kadar güveniyorum.
Ama A.
A şıkkı şimdi tanımaz oldu anayı. Son kararım.
Ha, peki.
Öyle ya da böyle yüz bine geldim bak.
yüz bine geldik.
Geldim.
yüz bin lira tamam bizde. Evet. Sıradaki soru iki yüz bin lira değerinde. Dokuzuncu sorumuz olan iki yüz bin lira değerindeki soruyu açıyoruz sevgili seyirciler. iki bin dokuzda Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık otuz beş bin evli kadınla yapılan bir araştırmada kocanızın ruh ikiziniz olduğunu düşünüyor musunuz sorusuna hayır cevabı verenlerin oranı yüzde kaçtır? A. otuz iki, B. elli iki, C. yetmiş iki, D. doksan iki. Hadi bakalım. Seda,
Hı.
Çağlar'ın ruh ikizin olduğunu düşünüyor musun?
Yok. Ee, ruh ikizi çok çok başka bir şey. Aslında çok derin bir kavram ya ruh ikizi. Ben zıt kutuplar olduğumuza inanıyorum. Bence e, şu an yani Çağlar'la olan birlikteliğimde ve evliliğimde e, zıt kutuplar olmamızın ve birbirini zıt kutuplar daha çok çeker birbirini. Yani karşıt görüşlerimiz var. Çağlar Yengeç Burcu, ben Oğlak Burcu'yum. Ee, ve ben e, Çağlar'la birlikte olmaya başladım. Biraz önce onu söylüyordum. Ve evlendikten sonra da e, mesela onun beni eleştirmesi, benim ona bunu böyle yapsan daha doğru olur. Yani birbirimizin fikrini
Seni gibi düşünmüyorum deme duygusu daha güzel, değil mi?
ha, çok daha doğru olduğunu ben de Çağlar'la anladım.
Evet. Peki sence bu Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık otuz beş bin evli kadın buna nasıl bir cevap vermiş olabilir? Yani yüzde kaçı senin gibi düşünüyor olabilir?
Bence çoğunluğu diye düşünüyorum. Yani doksan iki ile yetmiş iki arasındayım. Ruh ikizi Amerika'da ne bileyim, hele onları biraz daha
Bir de orada şöyle bir durum daha var tabii. Altını çizmekte fayda var. Yani bizdeki gibi orada evlilik e, denilen kurumu, o kurum o kadar önemli ve e, olması gerekmiş, gerektiği gibi değil.
kavramı
Bizde daha önemli bir kurum evlilik kurumu. Yani yani onlar evlenmek zorunda değiliz biz birlikte isek, birlikte bir şey yapacaksak gibi bir durumun da içindeler e, anlayış olarak.
doğru. Öyle bir şey var onlarda, evet, biz hele benim gibi bu işi çok ciddiye alan biri olarak, yani ben birlikteliği ciddiye alıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani karşımdakini ciddiye almaktır aslında evlenmek, onunla evlenmeye karar vermek. Evlenmeyenleri zor durumda <laughs> bırakacak bu söylediklerim. <laughs> Seni biraz zor durumda bırakacak ama karşındakini gerçekten ciddiye almaktır evliliğe karar vermek.
Başımıza iş açacaksın. Dur Allah aşkına ya. Karşımdakini şimdi ciddiye almıyormuşum diye ben.
E sen almıyorsun demek ki. Bir kere evlendin, happy topu bir kere evlendin.
Allah Allah. Yani.
Yedinci evliliğimle karşındayım.
<laughs>
Allah'ıma bin şükür.
Evet, bu konuyla ilgili gerçekten senin söylemlerin net.
Bin şükür. Şöyle ki sonunda e, güzel bir evliliğin içindeyim.
Yani sen bu konuyla ilgili söylemlerin net. Sen bu konuya, bu kuruma çok değer verdiğini her her fırsatta söylüyorsun.
Ciddi bakıyorum. Tabii tabii canım. Evet.
Evet. Evet, soruya dönersek. Acaba
yetmiş iki ile doksan iki arasındayım. Burada e, Joker kullanayım da elli elliyi mi kullanayım?
Joker mi kullansak? Şu yarı yarıya kullansak mı Seda? Evet.
Olur.
Kullanalım mı?
E, ama şimdi he. Tamam, yetmiş iki ile doksan iki arasındayım. elli elli Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Bakalım. Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak sevgili seyirciler.
A otuz iki, B elli iki.
Aa. İkisi de gitti. Acaba bunların hepsi otuz iki.
İyi ki kullanmışız Joker'i.
Bunlar e, hayır mı dedi?
İyi ki kullanmışız.
Hepsi. Yani ben şaşırdım şu an.
Hayır cevabı ver-, veriyorlar. Yani hayır, ruh, ruh ikizim değil diyenler yüzde otuz iki midir, elli iki midir?
E dedik ya daha yüzeysel bu.
Sana göre daha yüksekti. O daha yüksek olan oranlar devre dışı kaldı.
Yüksekti.
O kadar değilmiş. O kadar değilmiş. Ama burada da şimdi
E ama daha kötüsü kaldı. Şimdi otuz iki ile elli ikinin arası ben elli iki mi acaba? Yani aslında elli iki de az değil.
değil tabii.
Yani neredeyse Amerika'da <laughs> yarısı hayır diyor yani.
Evet, yarıdan fazla. Yarıdan fazla. Doğru.
O zaman cevap veriyorum. B elli iki son karar.
Evet.
Bak yine de az değil yani.
Gerçekten ciddi bir oran yüzde elli iki.
Evet, ciddi bir oran.
Gerçekten öyle.
Demin uçtuk da.
Merak ediyorum, acaba bizde sorulsaydı, bu anket yapılsaydı bizde kaç çıkardı? Ne dersin?
Bizde mi?
Hı.
Bizde şey çıkar ama gizli sorarsam görünmeyeceksin dersen <laughs> böyle bir oran çıkabilir.
Ya da kocanın yanında, kocasının yanında sormazsan belki farklı çıkabilir.
Ama yüzü görünecekse
Değil mi? Eşinin yanında sormazsan farklı olabilir.
heh, tabii çünkü bizde bir kırmama şeyi de vardır ya bizde.
Yani. Evet, evet.
Hani kırılmasın, gücenmesin vardır ya.
Evet.